Merhaba sevgili dostlar, yine bir kripto piyasası analiz videosu ile karşınızdayız. Bitcoin'e, Ethereum'a ve birkaç altcoin'e bakacağız. Bitcoin neler bekliyor ve altcoin'ler neler bekliyor? Onlarla ilgili konuşacağız hep beraber. İsterseniz hemen Bitcoin ile ilgili grafiğimizi açalım. Bitcoin hala günlük hareketli ortalamanın iki yüz hareketli ortalamanın üstünde tutunuyor. Biliyorsunuz ne demiştik defalarca? iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde kaldığı sürece buraya güçlü bir destek ee, gördüğünü söylemiştik ve burada tutunduğu sürece de yükselişin e, olumlu şekilde olacağını e, konuşmuştuk. E, bazen günlük bazlarda oraya kadar yaklaşsa da tekrar e, şöyle gördüğünüz gibi tekrar yukarı doğru çıkmayı başardı. Ona baktığımızda da e, hareket iki yüz günlük hareketli ortalamanın e, alt desteğini kırk dört bin altı yüz iki dolar olarak söylemiştik geçmiş yayınlarımızda. Hepsi var. Şurada kripto para piyasası analiz videoları şu başlığı altında yaptığımız günlük tüm analiz videolarını buradan takip edebilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımızdan da takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi gelelim istiyorsanız e, bakalım destek direnç seviyelerine, Bitcoin'de onları konuşalım. E, Bitcoin'de hala kırk beş bin yüz otuz destek seviyemiz olarak gözüküyor. kırk beş bin yüz otuz destek seviyemiz olarak tutunmaya devam ediyor günlük bazda. E, direncimiz de kırk altı bin sekiz yüz seksen üç ve kırk dokuz bin olarak gözüküyor. Şu an e, yeşil bir tablo var e, günlük bazda. dört saatlik baza baktığımızda da şu an e, al satçıların e, devrede olduğunu görüyoruz. E, son dört saatte de e, dört saatlik formasyonda e, burada gördüğümüz gibi yine hareketli ortalamaya tutunduğunu görüyoruz sevgili dostlar. Şimdi e, son dört saatlik dört saatlik formasyona baktığımızda ise burada e, kırk beş bin sekiz yüz seksen yedi seviyelerinde bir tutunma olduğunu görebiliyoruz. Tabi daha detaylı görmek için demek ki gibi günlük bazda bakmamız gerekiyor. Burada destek ve direnç seviyelerimizdeki değişiklik yok. kırk beş bin yüz otuz direnç destek seviyemiz, kırk altı bin sekiz yüz seksen üçte ee, kırk altı bin sekiz yüz seksen üçte direnç seviyemiz. Kısa e, vadede alım satımcılar için de şöyle bir seviye, bakın şöyle bir seviye. Yani buradaki seviyeyi tam tutturmak e, mümkün olmayabilir çünkü burada bazı hareketler var. Yani ortalama şöyle bir seviyediriz. Yani burada kırk yedi bin yedi yüz on üçü de kısa vadede al sat yapacak arkadaşlar için belki ara bir e, ne diyebilirim? Ara bir e, direnç mi verebiliriz? Ara bir direnç verebiliriz. Şöyle baktığımızda az daha şöyle açalım rengini. Şöyle arada bir direnç olarak burada e, kısa vadede al satçı arkadaşlar buraya görebiliriz. Ama burada unutmamak gereken neydi? Tekrar hatırlatalım. Günlük formasyonda hareketli ortalamanın iki yüz günlük hareketli ortalamaya tutunması. Şimdi geçtiğimiz hafta yine bunları konuştuk ama tekrar isterseniz yüzeysel geçelim.
Burada ne dedik? Şöyle açtığımızda iki yüz günlük hareketli şey iki yüz günlük diyorum pardon, hareketli ortalamanın üstünde kaldığı sürece bakın ne demiştik? Hareketli ortalamanın üstünde kaldığında, yani şöyle üstünde kaldığında boğa sinyali gelir. Altında kaldığında da ne gelir abi? Ee, bir e, ayı sinyali gelir. Bakın burada bir ayı sinyali var. Tekrar yukarı kırdığı an piyasa yükselmeye başladı. Burada şöyle Bollinger Bandlarını da açıp konuşabiliriz. Burada şuradaki hedef Bollinger Bandına göre e, günlük formasyonda baktığımızda altmış bin seviyeli olarak gözüküyor. Tabi burada haftalık formasyona baktığımızda. Burada da bu seviyelerin e, takip etmekte fayda var. Günlük formasyona geldiğimizde ise günlük formasyona geldiğimizde ise kırk dokuz bin üç yüz otuz üç dolarda şu an Bollinger Bandı'nın e, direnç olarak görebileceğini, e, durabileceğini düşünüyoruz. Burada Bollinger Bandı'nı da takip etmekte fayda var. Yani e, her zaman ne diyoruz analiz yaparken? Biz burada Para Havadis'teki analiz eğitim videolarında da söylediğimiz gibi birden fazla indikatörle e, ne yapın diyoruz? Analizinizi ona göre yapın diyoruz sevgili dostlar. Evet, Bitcoin ile ilgili e, dediğimiz gibi destek ve direnç seviyeleri bu. Bu alanları da e, takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi istiyorsanız Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansı ve totale birlikte bakıyoruz biliyorsunuz. Bitcoin dominansı da dediğimiz gibi düşmeye devam ediyor. Burada e, kırk dört seviyelerinin kadar altına inmiş. Şöyle açtığımızda bakın kırk dördün altına inecek demiştik. Burada aşağı yönlü bir iniş var. Şimdi burada e, bunun iyi veya kötüsünü konuşmak için hatırlarsanız yine total markete bakmamız lazım. Total markete de baktığımızda total markette iki trilyon altında kaldığını görüyoruz. Yani bu ne demek oluyor bize? E, şu an piyasada alsatçılar e, ve kar alışları var. O yüzden e, zaten Bitcoin dört saatlik grafiğine baktığımızda onu da görmüş olduk. Doğru, bu yine total markete ve Bitcoin dominansına baktığımızda bu da e, doğrulandı diyebiliriz. Şu an piyasada alsatçılar var. Tabii piyasada alsatçıların yanında da shortçular ve longçular var. O shortçular dünkü yayında demiştik ki shortçulara ve longçulara dikkat edin. Ani düşüşler ve ani yükselişler gelebilir. Piyasayı manipüle etmek isteyen arkadaşlar olabilir. E, shortçular ve longçular haricinde. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Hatırlarsanız bizim piyasanın zaten dalgalı olduğunu defalarca söylemiştik. Ethereum için bugün çok söylenecek bir şey yok. Aslında tüm piyasa için çok bir şey söylenecek yok. Çünkü Bitcoin'de olsun, Ethereum'da olsun güçlü desteklerine tutulmuş durumda. Burada da Bitcoin'in her zaman şey Ethereum için ne dedik? E, dört saatlik e, şey günlük formasyonda üç bin dolar. Her zaman ne dedik? üç bin dolar e, Ethereum'un güçlü desteği olacaktır. Bunun altına kırmadığı sürece yukarı yönlü hareket edecektir Ethereum için söylemiştik. Evet, Ethereum dominansına bakalım. Ethereum dominansında da hacim kaybı devam ediyor. Bu hacim kaybı tabi Ethereum iki sıfırla gelen bir hacim kaybı. Bunu da Ethereum iki sıfır ile ilgili e, videomuz burada var. Şu videoda mutlaka seyredin sevgili dostlar. Evet. Şöyle dört saatlik formasyona da bakalım Ethereum dominansına. Evet, düşen bir formasyon devam ediyor burada. Yani ee, Ne diyebiliriz? Şöyle bir şey söyleyebiliriz. Yani Ethereum iki sıfır e, belli bir süre daha hacim kaybına devam edebilir diye e, not geçebiliriz. Evet. İstiyorsanız top beş coin'e bakalım. A D A Coin'den başlayalım sevgili dostlar. A D A Coin'de e, piyasanın e, ne dedik? E, dalgalanmasıyla birlikte tabii bu oldu, A D A da etkilendi. Burada iki dolar e, A D A için iki dolar, üç dolar, iki buçuk dolar. Bunlar hep ne dedik? Ara geçiş psikolojik destek seviyeleri. Buradaki desteklere tutunamadan aşağı yönlü kırılabilir dedik. Burada da iki dolara tutunmaya çalışıyor yani. Şurada iki dolara tutunmaya çalışıyor. Yine günlük formasyona baktığımızda tablonun aslında çok kötü olmadığını görüyoruz. Burada iki nokta on dokuz, ondan önceki gün söylemiştim, iki nokta on dokuz önemli bir direnç seviyesi demiştik. Burayı kıramadığı sürece aşağı yönlü geri çekimi olabilir. Burada da bir doksan beş şeye kadar geri çekimi olabilir. iki on dokuzu kırması durumunda iki nokta kırklar hedef olabilir A D A'da. Evet, L T C'ye bakalım istiyorsanız, L T C coin'e. Litecoin iki yüz günlük hareketli ortalamayı kıramamış, kıramamayabilir demiştik hatırlarsanız dün. Buraya kırması lazım. Kıramazsa aşağı yönlü çekilir demiştik. bir altmış dokuz bir altmış altıya kadar geri çekilebilir. Hala çekilebilir. Kırarsa da bir doksan altının üzerine çıkıp iki yirmi üçe gidebilir. Burada günlük dört saat aslında bunu e, aynı dediğim seviyeleri dört saatlik formasyonda birebir incelemenize fayda var sevgili dostlar. Evet, linke gelelim. Evet, son zamanlarda link de e, güzel bir yükseliş yapmıştı. Lakin e, yani otuz dolar seviyeleri aslında psikolojik bir destek. otuz dolar e, seviyelerini kıramadığı zaman tabii aşağı yönlü bir yine piyasanın düşüşüyle birlikte gelir. Ama günlük formasyona baktığımızda burada e, hareketli ortalamanın üzerinde kaldığını görüyoruz. Hareketli ortalamanın üzerinde kaldığı sürece ne diyoruz? Destek seviyesi burası, direnç seviyesi de otuz dolarlar diyebiliriz. Linkçiler, link alım satım arkadaşlarına da bu seviyede takip etmek için de fayda var. Evet, son zamanların çılgın isyankar çocuğu X R P'ye bakalım. X R P'de <laughs> yine kar aldı ve insanları tekrar e, yüzünü çok güldürdü diyebiliriz aslında ama çok üzdü diyemeyiz. Çünkü çok az bir düşüşü var. Burada kıramadı maalesef, bir otuzu kıramadı. Buradan bir on dörde geri çekildi. Hemen bunda da günlük formasyona bakalım. Burada da e, senaryo çok kötü değil aslında. bir on dört ile bir otuz arasında kalmış gibi gözüküyor. bir on dörtte kaldığı sürece bir kırk sekiz hedefleri hala X R P için masada. Buradaki destek ve direnç seviyelerini de takip edeceğiz sevgili dostlar. Evet, S X P'ye bakalım. Sonra da Dogecoin'e bakacağız. Evet, S X P'de e, üç doların üzerinde mücadeleye devam ediyor. Hatırlarsanız mor alan S X P için önemli demiştik. O mor alana giremedi henüz. Mor alana giremedi. Tabi burada dediğim gibi yani tüm altcoin'ler de dahil olmak üzere piyasanın e, neyi var? E, olumsuz etkisi var. Burada Bollinger Bandı'nın mor alana girmeye çalıştığını ama aşağı yönlü kırılım geldiğini görebiliyoruz. Piyasanın yükselmesi durumunda S X P ciddi bir şekilde baş kaldırış yapabilir. Evet, gelelim Dogecoin'e. Dogecoin'den biraz fazla bahsedeceğiz bugün. Dogecoin ile ilgili e, baktığım verilerde Dogecoin'in gittikçe talebin arttığını görüyoruz. Zincir e, ortalamasının, evet zincir e, Ortalamasının otuz iki bin üzeri günlük günlük otuz iki binin üzerine çıktığını görebiliyoruz burada. E, bazı istatistiklere baktım, şu an yok herhalde ama bununla ilgili bir video çekeceğim. E, dört beş tane coin'i analiz yapacağım bugün detaylı. O videoyu da YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. İçinde işte Ethereum Classic, Dogecoin, birkaç tane daha coin var. Clay falan var herhalde. Onlara da bakacağız hep beraber. E, burada e, bir de e, Dogecoin'in Coinbase ile ilgili verisi var elimde. Günlük iki yüz milyar dolarlık ortalama hacme ulaştığı ile ilgili bir veri var. E, burada e, tabii ünlü fenomenlerinde e, Mark Cuban gibi, işte Elon Musk gibi e, övmeleri falan var. Burada Dogecoin'in e, bu eğer e, e, zincir blok üstü zincir ortalamaları çalışırsa Dogecoin'in e, tekrar elli sentleri zorlayacağı ile ilgili veriler var. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değil, tamamen size kalmış. Evet, burada günlük formasyona bakalım. Günlük formasyonu zaten gördüğünüz gibi otuz beş sentleri artık zorluyoruz. E, destek seviyemizde otuz iki sent seviyesinde olmuş. Şöyle baktığımızda otuz iki sent seviyesinde olmuş. Yani otuz beş sentlerin gelmesi muhtemel gibi gözüküyor. Piyasa çok aşırı dalgalanma yapmazsa sevgili dostlar. Evet. Dogecoin ile ilgili de e, yorumumuzu yaptık. Dediğimiz gibi bir video daha gelecek. Bugün boş, bugün veya yarın bir videomuz daha gelebilir. Bu alanlarda takip etmemizde fayda var sevgili dostlar. Evet. Bizden bugünlük bu kadar sevgili dostlar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.